Herkese merhaba, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Ee, bugün çok böyle tabu olan bir konudan bahsedeceğim. Orgazmdan bahsedeceğim ama bir o kadar da önemli bir konudan bahsetmek istiyorum size. Orgazmik kapasiteyi engelleyebilen bazı durumlar var. İleri yaş gibi, hormonal durum, cinsel deneyim, fiziksel uyarım, genel sağlık durumu, cinsel aktivite türü gerçekten orgazmik kapasiteyi, hatta ilişkinin türü bile eşcinsel ilişki, mastürbasyon veya e, heteroseksüel bir ilişki hepsini etkileyebiliyor, değiştirebiliyor. Bakın kadınlar bize soruyorlar veya işte internet ortamında soruyorlar. Vajinal ilişkide orgazm olamıyorum, bende bir sorun mu var diyor kadınlar. E, hayır, kadınların yüzde otuz kırkı vajinal ilişki sırasında orgazm olamıyorlar. Bakın bu yüksek bir oran. Yani standart klasik bir ilişkide yüz kadından otuzu hiç orgazm olamadan e, maalesef deneyimini yaşamış oluyor. Bu kadınların çoğunda klitoral stimülasyona ihtiyaç olduğunu biliyor. Peki kadınlar birden fazla orgazm olabilir mi? Evet. Literatüre baktığımızda rekor bir saatte yüz otuz dört orgazm tanımlanmış. Erkekler için bu durum söz konusu bile değil. Ancak kadınların pek çoğunda orgazm olamamaktan şikayet ediyorlar. Utanmayan kadınların bir kısmı bize başvuruyor, bir kısmı internetten gizli gizli araştırıyorlar, bir kısmı işte bu videolardan vesaire kendilerine çözüm bulmaya çalışıyorlar. Orgazm olamayan kadınlara sormuşlar, bilimsel makaleye bakıyoruz hemen burada. Sormuşlar, demişler ki niye orgazm olamıyorsun sen demişler. Kadınların en çok verdiği cevap şu: stresliyim veya kaygılıyım. Stres ve veya kaygı durumu kadınların çoğunda orgazm problemi yaratır. Nedenini bilmiyoruz. İlişkiye yansıyor olabilir, ilişki süresine yansıyor olabilir, partnerlerine yansıyor olabilir, hepsi olabilir. İkinci ön planda gelen cevap ise yeteri kadar uyarılamıyorum veya stimüle olamıyorum diyor. Bunun dışında özellikle partnerlerinden şikayetçi olmuş kadınlar. Diyor ki eşim benimle diyor ilişkiye girmek istemiyor zaten diyor veya eşim diyor benim orgazmımı umursamıyor diyor veya ben diyor ilişki sırasında yeteri kadar e, kayganlık olduğunu hissetmiyorum diyor veya ilişki sırasında ağrı duyduğunu söylüyor bazı hastalar. Ağrı deneyimliyor. Bazı hastalara sor, sorulmuş yine, demiş ki bazı hastalar ben diyor ilaç kullanıyorum, işte tansiyon hastasıyım, bilmem diyabet hastasıyım, şeker hastasıyım. Bu yüzden diyor ben olamıyorum diyor. Bazı hastada e, seks, seks için diyor yeteri kadar zaman yok diyor. Ben diyor o kadar orgazm olacak kadar diyor yeteri kadar zaman geçiremiyorum seks sırasında diyor. Hızlıca bitiyor diyor seks diyor. Bunlardan bahsetmiş kadınlar. Bu şikayetleri ön plana aldığımız zaman biz o zaman bir kadına, orgazm olamayan bir kadına nasıl yardımcı oluruz diye düşündüğümüzde bu sefer kadınlara tekrar dönüp bilimsel olarak yine soruyoruz. Diyoruz ki yani sen bakın yine bir iki bin on sekiz bilimsel makalesi. bin elli beş tane kadına sorulmuş. on sekiz ve doksan dört yaş arasındaki e, bin elli beş kadına sorulmuş. Yani sen evet orgazm olamıyorsun ama orgazmla ilgili ne düşünüyorsun? Yani sen daha iyi bir cinsel deneyim yaşamak için sana ne lazım? Ne yapmak lazım diye sorulmuş. Kadınlar cevap vermişler. Kadınların bir kere yüzde yetmiş üçü demiş ki ben hem vajinal hem de klitoral ikisi beraber uyarılmam lazım ki ancak orgazm oluyorum demiş.
Sadece vajinal uyarıyla ya da sadece klitorisin uyarısıyla seks sırasında ben orgazm oluyorum diyenlerin sayısı çok az. Bu çok önemli. Aynı kadınlara, aynı bin elli beş kadına sorulduğunda de, demiş ki bu kadınlar yüzde altmış altısı şu klitorisi görüyorsunuz dışarıdan. Bakın şurası da vajinanın girişidir. Demiş ki kadınların yüzde altmış altısı ben demiş sadece benim klitorisim uyar, uyarıldığı zaman demiş ilişkide ben orgazm olurum demiş. yüzde kırk beşi demiş ki sadece klitoris değil, klitorisin kenarları, yan tarafı etrafına eğer uyarı gelirse, dairesel hareketlerle klitorisin etrafını uyarırsanız ben demiş orgazm olurum demiş. yüzde yirmisi vajinal dudaklardan bahsediyor. Yani vajinanın içinden bahsediyor ki hani tırnak içinde G noktasından bahsediyor. G noktasını merak edenler hemen benim yine videomu izleyebilir G noktası ile ilgili. yüzde yedi sekiz civarında e, hasta da kişi diyelim, hasta demeyelim. Hemen şu labium dudakların uyarılmasıyla ben demiş orgazm oluyorum demiş. yüzde beşi de klitorise doğrudan dokunulsun istemiyor. Yani o yüzden buradan aslında çıkacak sonuç şu, özellikle erkekler için çıkacak sonuç şu: kadınlara kulak vermek lazım. Ne istediklerine değer vermek, önem vermek, saygı duymak lazım. Onları mutlu etmenin yolu işte bilimsel olarak biz bu dataları ele geçiriyoruz bir şekilde, sizlerle de paylaşıyoruz. O yüzden kadın nasıl mutlu oluyorsa o şekilde bir cinsel deneyim yaşamalı diye düşünüyoruz. Aynı kadınlara bu sefer demişler ki yani nasıl bir basınç uygulayalım demişler. Yani o klitorise olan baskı nasıl olmalı demişler. Kadınların yüzde otuz üçü orta derecede bir baskı olsun, basınç olsun demiş. yüzde otuzu çok hafif olsun demiş. yüzde yirmi beşi hafif derecede demiş. yüzde on beşi işte yüzde on, on civarında yüksek basınç, iyi basınç uygulanması gerekiyor benim orgazm olma, olmam için gerekiyor diyenler var ama yüzde doksanı normal bir basınçla uyarıldığından bahsetmiş kadınların cinsel deneyimleri, özel deneyimleri için. Yine kadınlara sormuşlar. En önemli soru belki de burada bu. Yani demişler ki daha iyi bir orgazm için ne ihtiyacım var, nasıl olmalı demişler. Kadınların yüzde yetmiş yedisi uyarı için zaman gerekiyor demiş. Bakın e, özellikle erkekler için söylüyorum. E, eğer beni dinleyen erkek e, izleyicilerimiz varsa e, kadınlar çok zor ve uzun sürede uyarılıyorlar. Erkek gibi değil. Erkek bir anda uyarılır. Bir anda sekse hazır pozisyonda kalır. Bir anda parlar, bir anda söner erkek. Ama kadın öyle değil. Belki eşinizle, partnerinizle cinsel ilişki düşünüyorsanız, onun orgazm olması ve bu işten iyi keyif ve deneyim almasını istiyorsanız, atıyorum sabahtan belki yavaş yavaş onu mental olarak hazırlamanız lazım. Belki sözlerle, belki bir WhatsApp mesajıyla, belki bir maille bir şekilde onu yavaş yavaş hazırlamak gerekiyor. Kadınlar yavaş yavaş uyarılıyorlar. Onun için bu uyarı zamanı kadınlar için çok önemli ve cinsel ilişkide de hakeza öyle. Kadının zaten bir çift bu tempoyu ve bu şeyi yakaladığı zaman o çift çok güzel götürüyor. Bir çift de tam tersine bunu yakalayamadığı zaman, bunu çözemediği zaman böyle kar topu gibi büyüyor bu sorunlar. Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sonunda ya boşanmayla bitiyor kendi kendine ya da bir ihtimal ki çok istiyoruz bize gelmeleri, bize danışmalarıyla sonlanıyor. Genellikle biz e, çiftlere yardımcı olabiliyoruz bu konuda. Tabii yüzde elli sekizi bakın ne demiş? Daha iyi bir orgazm için ne sevdiğimi bilen partner demiş. Yani az önce benim söylediğime gidiyor. Partnerinizin, eşinizin ne istediğini dinlemek lazım. Çünkü her kadının farklı beklentisi, farklı orgazm yapısı var. O yüzden buna önem vermek gerekiyor. yüzde elli beşi duygusal ilişki istiyor. Kadınlar dediğim gibi mantık olarak, mental olarak kendini hazır hissetmek istiyor. yüzde kırk üçü acele etmemek istiyor. Yavaş yavaş. Yani aslında tırnak içinde ön sevişmeden bahsediyoruz. Hep duyduğunuz ön sevişme, ön sevişme çok e, kadın hazırlanmalı. Bu çok önemli kadın için. Kadının orgazm olması için. yüzde kırka yakını diyor ki seks sırasında klitorisine mutlaka dokunulması lazım diyor. İşte yüzde on sekiz buçuğu bakın yine sürenin uzunluğunun önemsemiş. Yani uzun sürsün ilişki demiş. Burada tabii erkeklerle ilgili işte erken boşalma vesaire gibi problemler de çok sık karşılaşıyoruz. Bunlar da ama tedavisi olan problemler. Yani bunlar evet böyle e, bunlar dediğim gibi yani utanılacak konular gibi ama bütün bunları genel cinsel ve ilişki memnuniyeti artıran teknik ve spesifik iletişim stratejilerindeki değişikliklerle orgazmın kalitesini ve sıklığını artırabiliyoruz biz. Ama burada bizim en çok karşımıza çıkan şey aslında kadınla erkek arasındaki zayıf ilişki kalitesi. Yani o iliş, iletişim daha doğrusu o eğer iyiyse cinsel ilişki ve beraberlik de iyi olduğunu gözlemledik ee, özellikle hastalarımızda. Ama, ama tabii ki partnerlerden birinin hayatında depresyon gibi, anksiyete gibi bir sağlık, başka bir sağlık sorunu veya işte bir cinsel deneyimle ilgili bir e, olumsuz travma e, ve yine aralarındaki kötü ilişki e, hep cinsel e, şeylere, problemlere sebep oluyor. E, cinsellik birçok insan için baskı ve utançla doludur. Evet, utanıyoruz, bu bir tabu. E, kişisel ve çift seviyesinde insanlar genellikle seks ve cinsel sorunları çevreleyen kaygı ve utançla başa çıkmak için mücadele etmekten kaçınıyorlar. Yani gerçekten kadınlar bana başvurduğu zaman orgazm problemiyle ilgili ben zaten kadını kısa bir dinleyip hemen eşin de gelsin diyorum ama maalesef eşler gelmeye çekiniyorlar, utanıyorlar zaman zaman. Bu tabii ne yazık ki problemi çözümsüzlüğe doğru götürüyor. Çünkü bununla mücadele etmek, başa çıkmak istemiyor eşler. Tabii bunu anlıyoruz. Bu durum biraz kültürel, biraz e, tabusal bir hadise yani bu e, ama bunu yenmek lazım. Yoksa gerçekten iki insanın birbirine verdiği değer bir yuva yıkılıyor. Biz bunu hiç istemiyoruz. Yani aile birliğini ve bütünlüğünü tamamen destekliyoruz. Bunun e, yıkılması, olumsuz boşanmalar, bunlar bizim istediğimiz şeyler değil. Bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama başta eşler birbirine yardımcı olabiliyor ve bu zorlukların üstesinden beraberce bizlerden de yardım alarak beraberce zorlukların üstesinden gelinebileceğini düşünüyoruz. Zaten böyle hastalarımız oldu, deneyimledik. Bu deneyimlerimizi de işte size kısaca aktarıyoruz. Umarım birkaç kişiye dokunmuştur bir video. Umarım, umarım birilerinin işine yaramıştır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar, selamlar sunuyorum.